Mecnun!
Leyla. Biz seninle Leyla ile Mecnun olduk yani.
Leyla ile Mecnun olduk.
Çünkü siz birbiriniz için yaratılmışsınız.
Leyla!
Ya Leyla'yı seçeceksin ya dünyayı.
Sen bana demedin mi mavi gözlerin gibi denizlere gidelim diye? Sen beni sevmedin mi? Aşkımızın külleri yakamaz mı bizi yine?
Leyla!
Sözler yalan oldu bak, geceler
Terk etmedi sevdası beni. Aç kaldım, susuz kaldım, evlendim, memur oldum, kök saldım, terk etmedi sevdası.